Evet arkadaşlar, herkese mutlu akşamlar. Trabzonspor İstanbul Başakşehir maçıyla beraberiz. Yorumculukta Emre var karşımızda. Emre Bey hoş geldiniz. Emre.
Hoş bulduk Umut Bey.
Evet, o zaman maçımıza başlayabiliriz. Oyuncular sahaya geliyorlar. Maç öncesi ısınma hareketleri.
Maçtan önce maç kulüpten bildirim geldi.
<laughs> Maçtan önce değil mi? Evet. <laughs>
Uğur Çakır dört tane gol yiyormuş.
Allah Allah. O zaman başlayalım. Maçımıza geçebiliriz.
Evet Umut Bey, bu kadar davet ettiniz, bir çay ikram eden yok.
Hemen getirelim çay, ayıp ediyorsunuz.
Çay veresen. Çay.
Evet arkadaşlar, Trabzonspor takımı maça başlıyor.
Bir tuşlar.
Düdük geldi. Sonra doksan dakika başladı. Kaleciye kadar döndüler Uğurcan Çakır. Denswil. Polo'nu açu geçemedi. Başakşehir defansı araya girdi. Kaptırılan bir top. Evet Emre Bey, yarın da derbi maçımız var. Maç öncesi ne düşünüyorsunuz?
Maç, maçı konuşmaya gerek yok. Hakem yine maçı verecek Galatasaray'a.
Yok ya, ne alaka?
Fenerbahçe yine ezecek.
Maç öncesi şey yapıyorsunuz hemen, algı operasyonları başlamış herhalde.
Görürsünüz. Fred attı ya oyundan. Muslera atmadı, Fred attı.
Niye Muslera kart cezasıydı geçen maç?
Muslera sarı kart gördü, gitti topa vurdu. O topa vurması bir sarı kart daha demektir. Yani kırmızı kart yemesi lazım maçta.
Evet, e, Trabzonspor takımı atakta.
Bak. Doğru değil mi?
Yo, hayır.
Doğru değil mi?
Hayır. Bir vuruş kaleci. Volkan Babacan kornere gönderiyor topu.
Eski Fenerbahçeli.
Kaptan kaleci. Yok kuzen, öyle do öyle değil aslında o dediğin pozisyon. Bak o sen yanlışın var. Dur.
Hayır. Bizzat gördük hepimiz.
Anlatacağım onu dışarıya.
Tüm yorumcularda, televizyon karşısındaki tüm yorumcular bunları söylüyor. Hepsi aynı şeyi söylüyor. Niye o? Niye atamadı Muslera'yı diye. Hatta sadece Muslera değil. Birkaç oyuncu daha var da onları bilmiyorum tam olarak, hatırlamıyorum. Ben Muslera takıldım.
Onu açu. Ee, şöyle anlatayım.
Çünkü Fener En sonki maç.
Hangi maçı diyorsun sen? Karagümrük maçını diyorsan Karagümrük maçında Muslera yoktu ki. Muslera cezalıydı.
Yavrum Muslera nerede, nerede kırmızı sarı kart gördü? Hangi maç sarı kart gördü Muslera?
Bundan önceki maçta gördük. Cezalı duruma düştü.
O zaman o maç. Ceza durumu düştü ama kırmızı kart görmesi lazım. Direkt sarı kart görüyor. İkinci kartı görmüyor.
Zaten cezalı duruma düştü. İkinci kartı niye görsün?
Ya abi e, sarı karttan ceza, ceza durumu düştü. Kırmızı karttan düşmedi ama. Aha faul var.
E tamam sarı. Tamam faul. Evet hakem faul verdi. E, ne? Aa, offside'miş pardon. Offside.
Faul verdi de offside vermiş.
Offside verdi.
Aa, çünkü faul yok orada çünkü. Biliyorum faul yok orada. Gördüm onu.
Offside.
Dikkatli izledim onu. Şaşırdım ben de niye faul verdi diye de.
Offside'dan doğan endeks serbest kullanan Trabzonspor. Onu açıyor doğru pas. Onu aç kafayla indirdi.
Hakem, hakem geç kaldırdı bayrağı.
Paul Onuachu. Aynen.
O yüzden biz görmedik bayrağı orada.
Aynen öyle. Onuachu karşı karşıya pozisyon, vuruş ve gol.
Attı lan.
Paul Onuachu. Onuachu'nun golü.
Düşmedi adam, aferin. Güzel gol attı.
Trabzonspor bir sıfır öne geçiyor Başakşehir karşısında. Onuachu. İzleyelim mi pozisyonu?
Offside var mı ona bakacağım da yokmuş offside.
Yok, offside yok.
Soldaki oyuncu bozuyor da. Ayağına kaydı da gördüm futbolcunun da düşmedi.
Yok, değmedi adamın ayağına.
Bir faul bekledik orada, kayar düşürür. Belki erteden dedi de düşmedi.
Sağ kanattan geliyor Edin Visca'yla Trabzonspor. Orta içeriye. Gelişine sert şut, geçmedi top.
Ama yaptığını da gördük yani şimdi bak.
Başakşehir hata.
Oradaki oyuncu Başakşehir'li futbolcu faul yaptı. Hakem devam ettirdi. Durdurup kart verebilirdi mesela.
Hangi pozisyon diyorsun?
Az önce az önceki bu pozisyonda. Orta sahanın gerisinde.
Taç. Taç kullanacak Trabzonspor.
Ta toplu oynamayı bilmiyor ya futbolcuya bak. Topu eline alamadı da. Başakşehirli oyuncular ne yapmaya çalışıyor hiç anlamadım ben şu an.
Onuachu. Onu ben de anlamadım. Sol kanattan geliyorlar. Etkili geliyorlar ama geçit yok diyor defans.
Vurdurtmadı. Vurdursaydı güzel bir pozisyon olurdu.
Denswil.
Vurdurtmadı.
Vuruş dışarıya. Kaçtı gol. Piotek. Piotek miydi? Neydi onun adı? dokuz numaralı oyuncusu Başakşehir'in. Aman Allah'ım. Abdülkadir Ömür gidemedi. Faul olması lazım. Evet faul. Hakemin düdüğü faul için uyarıyor. Abdülkadir Ömür.
İzleyelim bakalım ne olmuş orada.
Bak adamın ayağına vurmuş.
Ayağa basmış.
Hmm. Abdülkadir Ömür'e faul var. Friki kullanıyor Trabzonspor. Onuachu'ya gelmedi top.
Sarısını iyi yapman gerekir. Geçmedi. İkisinin arasında top geçseydi o burada güzel bir gol hata olurdu.
Faul mü var?
Zaten top Başakşehir'de. Zaten top Başakşehir'de. Niye devam ettirmedin ki?
Demek ki top şey avantaj kayboldu. Kaleci Uğur, bir kaleciden diğer kaleciye bir pas. Uğurcan'dan Okan Babacan'dan Uğurcan Çakır'a.
Ama bence defansını yormamak için göndermişti. Azıcık dinlensinler diye. Çünkü Trabzonspor bayağı tehlikeli geliyor.
Olabilir. Geçmiyor paslar.
Arada bir böyle dinlendirme hareketleri yapmak gerekir.
Edin Visca. Visca. Çıktı top. Pası geçmedi.
<laughs> Dümdüz havuza çıktı top.
Aynen. Hoca faul hoca.
Çarpışma var. Çarpışma var. Çarpışma var. Bir şey yok. İkisi birbirine çarpıştı. Kim? Başakşehir kalktı mı kalkmış. Kısa düştü.
Onuachu gidemedi. Onuachu. Paul Onuachu.
Kaçıyor. Nereye gidiyor? Pikachu. <laughs>
İlk yarının sonuna bir dakika uzatma verildi. Uzatma anlarında bir gol daha arıyor Trabzonspor ama geçmedi. İlk yarı sona eriyor. İlk yarıda Trabzonspor'un Başakşehir karşısında bir sıfırlık üstünlüğü var.
Just one goal. That is the state of it at the break. one nil. They showed glimpses of some wonderful first half lead at half time. That's definitely fans.
More action from the second forty-five coming soon.
I think they'll be looking to keep this intensity up now in the second half. Trabzonspor come in, having established that lead. A game where the narrative is, at least in terms of the scoreline, so far so good.
Kulüpten gol bildirimi var. Maç bir bir bitecek.
Maç kolikten ha. Hadi bakalım. Başakşehir takımı ikinci yarıya başladı. Sevgili futbol severler.
Geçmedi.
Trezeguet'in pası. Sol kanattan geliyor. Eren Elmalı ortayı yaptı. Geçmedi top. Bir pas. Tekrar defans uzaklaştırdı topu. Şimdi kontra atak şansı Başakşehir takımında. İstanbul Başakşehir takımı yükleniyor. Etkili bir atak. Vuruş kaleci Uğurcan. Uğurcan Çakır müthiş kurtardı.
Uğurcan ya. Ters yatırma düşündü ama ters yatırma düşündü. Ters yatırmadı Uğurcan'ı. Uğurcan yine tecrübeli kaleci olarak devam ediyor. Hadi bakalım.
Korner kullanacak İstanbul Başakşehir.
Ulan be, bire bire kalmıştı be.
Aynen, teke tek pozisyonda Uğurcan başarılıydı kalede.
Adamın suratına geldi de düşmedi.
Onuachu. Onuachu hızlı gidemedi. Defans araya girdi. Volkan Babacan. Gönderdiği yerde taç. Taça gitti top. Hızlı bir kullanış. Onuachu geçemedi. Paul Onuachu. Şimdi bir ara pası. Abdülkadir Ömür'e gelmedi top.
Top geçmiyor la.
Trezeguet.
They could do with more speed.
Vuruş kaleci Volkan Babacan. Bir orta daha geçmedi top.
A lot of space here, real opportunity.
Şimdi kontra atak şansı Başakşehir takımında. Etkili geliyor Başakşehir.
Piątek.
Tutun adamı Piontek. Defans uzaklaştırdı.
Ah be.
He's quick to get it clear again.
Onuachu gidemedi.
O top, o pas nasıl geçmez be. Yanlış yere pas attı bak. Oyuncunun arkasında kaldı top.
Evet. Trezeguet. Trezeguet gidemedi. Ama tekrar kapmaya çalışıyor. Kapamadı topu. Bir anons geldi ama.
Offside, hem de üçlü offside, dörtlü offside. <laughs> Dörtlü offside.
Offside, evet.
Bak bak gördün mü? Dörtlü offside. <laughs>
Aynen.
Başakşehir bu konuda bayağı iyi.
They've got it back as soon as they get away.
Offside taktiği yapıyorlar herhalde.
Has to be done now, no question This an irresistible, inaccessible look about them here.
Çok sağlam hem de.
Well, the question now is whether they can sustain it.
Onuachu'yla gelmeye çalışıyor Trabzonspor ama geçit yok dedi defans. Defans dedi ki dur. Orada dur.
Hadi be. Öyle pas mı verilir abicim ya?
Tamam. Şimdi lan topu bıraktı gidiyorlar. <laughs>
Got to make this nice and quick.
Bir anda anlaşmazlık. Defans pas arasını kesti.
And that's the end of that.
Hadi be. <laughs>
Out towards the right wing. It's a pretty loose pass. Threads one in. That's Piątek.
Bu nasıl bir şeydir ya?
And he's quick to react.
Ay, kaleciye kaydı.
Faul var değil mi kaleci orada? Kaydı sanki kaleci.
Kaydı da top çıktığı için
The game is full of ifs and buts.
Hakem görür mü hiç ya?
herhalde
It has been completed its
değmedi yani oyuncu herhalde kaleciye.
Out to the left They want to be quick here.
Sol kanada döndü. Trabzonspor etkili geldi. Eren ah geçemedi. Eren Elmalı'ya pası verecekti ama şimdi kaptırılan bir top.
Surely have to become in high and desire. Most teams would be taking the easier defensive route by now.
Ara pası yapma.
Brilliant interception.
Bir vuruş kaleci Volkan Babacan.
He's got away with one there. Really was just waiting to pounce on any slip up, and he was gifted a chance.
Ay geçmedi.
Istanbul.
Topu ayağını tutamıyor. Hakem taçı aldı.
Taç. Başakşehir taç kullanacak. İstanbul Başakşehir takımı.
Istanbul Başakşehir looking to pass their way through.
Top. Şut ve gol. Güzel gol attı.
Başakşehir golü buluyor.
Güzel paslaşma.
Beraberliği buluyor.
Offside vermediyse güzel gol.
Great finish.
Maç kulüpte gol gücü var demiştim arkadaşlar.
Figueres. Figueres, Figueres'in golü.
İkinci yarının başında.
Figueres, Fi, ne Fi, Figueres mi? Ne zıkkımsa ismi <laughs> okuyamadık. Figueres, Figu bir bir oldu maç.
After eighty-two minutes is number
seksen birinci dakikada geldi gol.
Şöyle paslaşmaları bir görün. Pasta nasıl gol atılırmış.
<clears throat> Bakın bomboş orada.
Yani yere, yere, yere düştü ya. Pası verirken yere düştü oyuncu bak. Kayarak pas verdi. Yani adam orada düşse değse kart görebilirdi.
Bir oyuncu değişikliği hamlesi yapacak herhalde o.
Kim yapıyor bunu, sen mi yapıyorsun?
Aha. Pepe'yi alacağız.
Otomatik yapsana, kendi değiştirsin.
Onu yapmamışız herhalde ya.
Ben şimdi yapıyorum. Ben şimdi otomatik otomatik yap, otomatik değiştirsin. Öyle yaptım şimdi. Ben de benimkini değiştirsin bu arada.
twenty-seven. Coming on the field is number twenty-nine, Nicolas Pepe. His willingness to keep
Pepe mi?
Nicolas Pepe oyunda. Aynen.
is very
Trabzonsporlu Pepe.
He's looking very
Hey, Başakşehir takım offside. Offside'e yakalandı.
Aa, offside miydi?
Evet.
<laughs> Çok iyi geldi, fark ettin mi?
Evet.
Aa, öyle olsa da olur mu hocam ya?
Daha nasıl olsun Mobese'den çekti.
Evet, Başakşehir de bir oyuncu değişikliği yaptı. Hatta birçok oyuncu değişikliği yaptı.
Aynen.
Bakalım hangisi işe yarayacak.
Sent it crossfield.
Bence defans değişse daha iyi olmuş. Adam yorgun. Koşamıyor baksana.
Very well after that one. Catches it safely.
Oh, well played, well sorted out.
Şişirde iki top tuttu. Üçüncüsünü kaptırmadan pasını verdi, güzel.
There will be three minutes added time.
Ee, dışarıya kaçtı gol.
Geçti mi? Vallahi geçti. Aa! Atamadı. Atamadı.
doksan artı üçte, doksan artı birde kaçtı gol. Bakın bomboş.
O golü nasıl kaçırdım be koçum ya?
Dedim. Dedim iki oldu herhalde Başakşehir ama kaçtı gol.
Bekledik. Bekledik ama olmadı. Yerleri dövüyor. Olsun. Hayırlısı. Paslı. Oynadı hayret.
Tabii.
To be well there.
Geçmedi top.
Positionals.
Ahanda geliyor mu?
It's the sort of situation they
doksan artı üçte faul. Hoca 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 hop hoca. Hoca faul vermedin hoca, ne yapıyorsun?
And time is up.
Ana maçı bitirdi.
Ne oldu orada? <laughs> Orada bir şey oldu.
Faul vardı hocam.
Ne olduğunu anlamadım orada. Hakem bitiriyor maçı.
Hoca faul vardı. Faul vermedi. Evet arkadaşlar, maçımız burada bitiyor. Videomuz da burada sona eriyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videomu like atmayı unutmayın.
Plenty that more should have been made of.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Emre Bey, size de iyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ederim yorumlarınız için.
İyi akşamlar Umut Bey. Yine bekleriz.
Görüşmek üzere.
Good evening to you.